Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Öncelikle arkadaşlar hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Okullar yarın açılıyor. Umarım e, yeni dönemde yine başarılı sonuçlar elde edersiniz. Arkadaşlar öncelikle dün ve diğer bir önceki gün bana göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı, videolara göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Ee, çok yakın zamanda bir çekiliş yapacağım Toty ile ilgili. O yüzden takipte kalmayı unutmayınız. Arkadaşlar Arsenal formasını giydim, aldım. Arsenal'ı kaybetti. Vallahi Arsenal şampiyonluğa giderse benden biliniz. Bu hesaba yıldız bileti aldım. Bundan sonra çekilişe katılacak arkadaşlardan bir ricada bulunacağım. Arkadaşlar lütfen I B A N hesaplarınız olsun veya aileden birininki olsun. Çünkü ben hesaplarınıza giriş yaparken zorlanıyorum. Bazılarınız mail şifresini falan bilmiyor. O yüzden sizden rica ediyorum. Bundan sonra çekilişe katılacaklar I B A N'ları falan olsun ve tüm çekilişlerde arkadaşlar tek tüm şart olarak ise Football Team Game oyununa kayıt, çünkü benim sponsorum arkadaşlar. Ben de oyunu oynuyorum, yüz elli beş genim. O sebepten arkadaşlar beni anlayacağınızı düşünerekten videomuza geçelim. Arkadaşlar sponsorumuz Football Team Game'e çok teşekkür ederim. Oyuna kayıt yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane karakter seçiyorsunuz. Yani mevki seçiyorsunuz. O mevki seçtikten sonra paketlerden çıkarmış olduğunuz ögeleri burada yükseltme şansı elde ediyorsunuz. Oyuna kayıt yapmanız için yapmanız gereken tek şey arkadaşlar linke tıklayıp Facebook veya Google'la bağlanmak. Ondan sonra arkadaşlar paketler kısmında bana yükledikleri paketleri açıyorum. Burada yeniden başlangıç paketi var ve oyun içinde bunu kullanabileceğim yüz krediye sahip oluyorum. Takımım burada, lütfen takıma gelmeyi unutmayınız. Bakın logom bile orada. Gelen arkadaşlar C B pozisyonunda, yani defans veya orta saha pozisyonunda gelirse çok çok güzel olur. Arkadaşlar hep birlikte oynamaya hazır mısınız? Arkadaşlar yıldız biletini aldığımdan bahsettim. İlk başta yıldız bileti ödüllerini almadan önce e, burada Toty kısmından e, paket açacağım iki tane. Sonra ufak ufak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla çok güzel paketler açmaya çalışacağım. Bildiğim kadarıyla buradan zaten yüksek genli oyuncu vermiyordu. Maksimum yüz, yüz gen veriyor. Evet, doksan dokuz S L O'dan Grifo verdim. Buradan gene bir tane oyuncu verdi. Yani bizim bunu günlük iki kere açmamız lazım ve Burkays'ı verdi. Burkays kaç kendi? Uuu, yüz gen gayet güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlardan bahsettiğimize göre gelelim buraya. Ee, paketlerimizi açacağız. Seçkin paket açacağım. Yani baya baya ilerleyeceğiz ama seçkin paketleri en son açacağım. Öncesinde yıldız biletini aldığım için Anton Griezmann'la başlayalım abi. Anton Griezmann muhtemelen de kullanacağım gibi. dört yatakta oynadığım için satılmayacak bir kart arkadaşlar. Satılmayacak olan kartları niye elimde biriktireyim ki? Yani benim düşüncem bu. Ee, ilk olarak Anton Griezmann'ı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer paketleri merak ediyorum. Umarım iyi oyuncular gelir. elli nokta sıfırdan başlayalım. doksan dokuzlarla başlayalım. Hadi bakalım. Umarım şanslı olurum ve ilkinden yola giderim. Yok, gitmedik. Ne geldi? yüz iki gen. Ben Yedder. Bayağı iyi çıkardım genelde. Çünkü daha farklı veriyor ama Ben Yedder'le başlamak çok çok güzel oldu. Buradan devam edelim. Toty yıldız bileti.
yüz bir. yüz gen Berkays. iki tane Berkays geldi. Ee, satılıyor mu inanın bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok satılıp satılmadığı konusunda. bir doksan dokuz, bir doksan dokuz daha var. Tamam. dört adet doksan dokuzumuz mevcut arkadaşlar. Hadi bakalım. Toty yıldız biletine buradan da ilerliyoruz. Yani seneten Borja Iglesias. Beklemediğim oyuncular. Yani ta-, tabii bunun takasları da arka takasları yapar mıyız bilmiyorum ama bir kez yola gitsek. Please ama ya. İki, e, üçüncü Berkays. Üç tane Berkays. İlginç. Çok ilginç. yüz bir genim var. yüz bir genden başlayalım abi. Gazabımız mübarek olsun. Hadi bakalım ya. Bir yol isteriz ya. Değil. Hadi lütfen. Parejo. Abi biz bu sefer de yüz iki gen Parejo'yu verdi. Çok ilginç. Yani, e, Toty etkinliğinde çok ilginç oyuncular veriyor. Buradan devam edelim. Buradan devam edelim. Ya artık yol istiyorum ya. yüz bir stoper Otamendi verdi. Yani satabilecek miyim de gerçekten bilmiyorum. Bu da benim e, kafamda soru işaretlerine sebebiyet vermiyor değil. Bir yüz bir daha açalım. Bir yüz bir daha açalım. Hadi bakalım. Ya yol artık istiyorum ya. Şaka gibi Trapp. Abi geldi kafayı yemiyor. Sürekli sürekli farklı farklı oyuncular veriyor. Bu sefer de Trapp'ı verdi. Hadi bakalım. Buraya gidiyoruz abi. <laughs> Ben hiçbir şey demiyorum. İnanın hiçbir şey demiyorum. Ben yeter, Trapp, işte diğerinin ismi. Ve geldik en önemli noktalardan bir tanesine. Bir geri sayım yapalım bence. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bakalım. Umarım şansımız yaver gider. Lütfen. Toty yıldız bileti lütfen. Lütfen. Fas vardı abi, şaka gibi ya. Sağ bek ama hakim kaçken? yüz altı gen. Çok iyi çıkardık. Bak samimi söylüyorum, çok iyi çıkardık. Acayip iyi çıkardık. elli sekiz nokta sekiz yüz e, satılacağını düşünmüyorum ve buranın tamamı komple bir süpürelim abi. Evet, tüm biletlerimizi aldık. Buradan dokuz yüz elliye kadar ulaşmış bulunmaktayız. Okey, burası. Bir çıkardığımız oyunculara bakmak istiyorum. Satılabilen var mı diye. Çok zannetmemekle beraber mesela satın al dediğimiz zaman yok, ee, şu an için de satılmıyor. Ben gene de burayı sat kısmından açayım abi. Belki satılır. Diğer oyuncuları zaten satılacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Parejo var. Çok fazla çıkarılmıştır, evet arkadaşlar, bunlar satılmıyor ama ben gene de hani kuştaşa değer misali şunları gene satılığa koyayım. Belki abi, belki şansımız olur. Ee, Griezmann var. Griezmann zaten satılmaz. kırk dokuz bin altı yüz altmış beş tane falan var. Otamendi zaten geç saat olduğu için insanlar çok alma, alacağını da düşünmüyorum. üç tane Berkays. Ya bu çok kötü oldu arkadaşlar.
Yani takasta hiçbir şeyde kullanamayacağınız üç tane saçma saçma oyuncu geldi. Burası da aynı şekilde. Bunları takas kısmında kullanırız. Gelelim asıl mevzuya. Asıl olaya. Arkadaşlar burada ne var? Öne çıkanlar var. Öne çıkanlara yeni şeyler de gelmiş. Aslında şu sınırlı teklif A indirimli açabilirdim. Çok güzel olurdu. Ama şu an onu açmayacağım. Standart pakette ne var? yüz yedi verme şansı oluyor ama emin değilim. yüz bir de veriyor. Bu sıkıntı arkadaşlar. Ya değer mi bilmiyorum. yüz yedi için yok abi, bunu denemeyeceğim. Yani bu biraz daha sıkıntılı geldi bana. Toti'nin bu kısmı var. Seçkin paketim var. Ücretsizden başlayayım. Ücretsiz zaten bir şey vermiyor ya. Hiçbir şey vermiyor yani, fark ettiniz mi bilmiyorum ama ücretsizden herhangi bir şekilde bir şeyler vermiyor. Toty kuponunda bir şeyim var mı? Toty kuponunda da herhangi hazır, hali hazırda bir şeyim yok. Etkinlikler burada. Stadyumlarıma bak abi. Çok fazla stadyum var. Çünkü çoğunu açmadım diye. Okey. Önerilenler kısmına gidiyorum ve buradan e, Toty etkinliğinden ben e, ultra paket değil. Neredeydi abi? Tamam. Standart bir de seçkin paket. Tamam. Hadi bakalım. Üç, iki tane açacağım. İki tanesinden bakalım neler gelecek. Çok merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim lütfen. Fas ya Fransa. Aa, Bukayo Saka. Hayır Leverkusen. Diaby yüz dört. yüz üç Diaby. Kötü geldi. Çok kötü geldi. İnanılmaz kötü geldi. Yani diyecek hiçbir şey yok. Onun olmamasını isterdim. yüz üç garanti veriyor da yani ya yüzde otuz olmamalıydı ya. Daha farklı bir şey olabilirdi açıkçası. Şu yüzde on beşliklerden veya yüzde beşliklerden bir tanesi şart. Bunu da bir harcayalım. Daha bir tane takas yapmayı düşünüyorum. Lütfen ya. Lütfen Fransa olmasın. Oo, yüz yedi gen geldi. İspanya. M D O Xabi Alonso geldi. Oo. Oo, inanılmaz. Hiç beklemiyordum bu arada. M D O'dan Xabi Alonso. Hani satılır mı bilmiyorum. Çok fazla çıkarmışlardır ama çok bilmiyorum. Bence şanslı paket. Arkadaşlar yüz yedi gen çıkardık. Ve şanslı paket olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, bakalım. Satın al dediğimiz zaman abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten ee, bunun olduğuna sevindim. Del Piero satılıyor mu? Yok. Del Piero çok fazla var zaten. İnanılmaz derecede Del Piero var. Farklı bir dizilime de gitmem gerekiyor. Oyuncularımı satmam gerekiyor mu bilmiyorum. Ee, ya uğraşmamız gerekiyor açıkçası belli noktalarda. Onu da ilerleyen safhalarda öğreneceğiz. İki tane M on vardı galiba. Bunlara da bir göz atalım. yüz yirmi ikiye doksan dokuz, evet, Casemiro var. dört basmışız yüz beş iken. E, burayı muhtemelen değiştireceğim. Çok yüksek ihtimal Griezmann'ın e, satılacağı falan yok.
Evet, şu an Griezmann bu şekilde. Stoper de çıkardık, ee, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, stoper de çıkarmışız. Fazla fazla oyuncu çıkarmışız. Bir tane de takas yapalım ya. Bence takasa bir takas hiç yapmadım çünkü bir tane takas yapmak istiyorum. Ee, tam olarak takasta ne isteniyor? doksan sekiz ile tamam. Berkays'ın satılmadığını, Klaus'un satılmadığını ve bunları satılmadığını düşünürsek bence böyle bir şey denenir. İlk takasımızı da yapalım. Ne veriyor bize? Olası yüz bir gen üzeri veriyor. Hadi bakalım şansımızı deneyelim ya. Ya bu takasın ben çok iyi olacağını da zannetmiyorum. Günlük on tane yapma hakkımız var. Hadi bakalım. Toty oyuncu takasına gittik lütfen. Yani ne denilir ki ya? Çok kötü verdi. Pellegrini'yi verdi. Ya bu hesaba sanki çok farklı şeyler gelebilirdi, bilmiyorum. Ee, elli tanesini açtığımız zaman zaten bunu veriyor. yüz yirmi bir milyonum var. Mesela doksan sekiz genlik oyuncuları etkinlikte gördüğümüz zaman bundan kaç tane takas yapabiliyoruz bir görmem lazım çünkü bunu. O yüzden bunu Toty etkinliği şeklinde program Toty yirmi üç şeklinde yaptığımız zaman evet çok düşük oyuncular da var. Mesela Klaus var. Daha da düşer bu. Bayağı düşer hatta. Doğan var. Ben bunları takibe alayım. Çünkü ne kadara düşerse benim o takası yapma ihtimalim o kadar artacaktır. Ama bunun haftasında gerçekten iyi ayarlamak gerekiyor. Çünkü kaçırırsak problem olur. Kaçırmadan yapmamız gerektiğini söyleyeyim. Arkadaşlar elimden geleni yaptım. Haftanın takımına paket açmaya değer mi? Bakıyorum ödüller kısmına. Bir tane deneyelim madem denemem gerekiyorsa. Belki iyi bir oyuncu çıkar. Çok zannetmemekle beraber şansımı deniyorum ve yola gittik. Çok ilginç. Hadi bakalım. Bir Berardi falan mı yoksam tık diye. Yola gittiğimize göre. Ya Yunanistan'da kim vardı inanın bilmiyorum. S N T pozisyonundan. Evet, Douikas diye bir oyuncu geldi. Çok da tatmin etmedi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir FIFA Mobile videosuna kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.